Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Benim ismim Sefa. Zaten bunu söylemekten ben de sıkıldım <laughs> gerçi.
Sega.
Evet, size ben başlangıçta söz vermiştim. <laughs> Alien vs Predator'da ön sırasıyla Predator ve Alien'da oynayacağımı söylemiştim size. Evet, sözümü tutmaya karar verdim. Birkaç gün video yükleyemedim çünkü bazı işlerim vardı. Evet, bu sefer Alien'ı alacağım elime. Bakalım neler olacak. Önce bir kontrollerime bakacağım çünkü bir önceki videoda biliyorsunuz bayağı bir sorun yaşadım. Ekran zaten kötü. WSA tamam. Tamam, kontrollerimizde sorun yok. Evet arkadaşlar, söz verdiğim gibi sözümde duracağım ve bu sefer Alien'ı seçeceğim. Evet, Alien Missions ve New Game. Yine Easy modda olsun. Bildiğiniz gibi ben tamam, channel'ımız yeni olabilir ama sizden yardım istiyoruz.
Sir, we're ready to begin.
Çünkü yani tamam, kısa zamanda yine bir iki kötü takipçimiz oldu ama en azından yine yanımızda olmanızı istiyoruz arkadaşlar.
How old do you think it is? 10,000? 100,000? Mr. Weyland?
Buraları zaten görmüştünüz.
Yes.
Ben buraları geçiyorum. Predator'ın zaten şeyini de görmüş olmanız gerek. Evet, şimdi oyunum yüklenecek. Bu arada YouTube channel'ımızda bazı düzenlemeler yaptık. Öne çıkanlar ve blogumuzu açtık, zaten önemli değil. Ve tabii ki en önemlisi bizi subscribe yapmanız ve likelamanız. Zaten sizden sadece bunu istiyoruz. Onun dışında biz zaten güzel videolar yüklemeye çalışacağız. Elimizden geldiği kadarıyla. 10 gün sonra İstanbul'dan ayrılacağım. Ailemin yanına gideceğim. Gördüğünüz gibi BOM falan filan. Of ya lan, filmlerinde az mı korkmuştum çocukken senden ben, şerefsiz ya. Gece uyuyamıyordum arkadaşlar çocukken ya. Vay be Alien. <laughs> Filmini izleyenleriniz iyi kötü vardır illaki. Onu da kabulleşecekler. Ailemin yanına gittiğimde yeni birkaç seriye başlamayı düşünüyorum. Ben NES serisine başlayacağım. NES'i bilirsiniz, bizim çocukluğumuzu <laughs> harcadığımız Atari serisi, yani Atari serisine başlayacağım. Bazı oyunların finaline kadar, yani endingine kadar size eşlik etmeye uğraşacağım.
That's the last of them.
Ama önce İstanbul'dan ayrılmam için yani 10 günümüz, bir haftamız gibi bir şey, bir hafta gibi bir zamanım var.
Commencing specimen retrieval.
Bu sırada elimden geldiğince bazı videolar yüklemeye uğraşacağım ama olsun. Evet, şimdi izleyelim bakalım. No, oha, bunlar ne deney yapıyor lan? <laughs> Bak bak, kapsüle bak. Göt.
What happened to specimen 6?
Arkadaşlar altyazıyı okuyamadığım için çeviremiyorum. Hasiktir, ne oluyor? Ne oluyor lan? Allah, bir şey oluyor.
Ağzından çıkacak sonra bana. Ağzından çıkacak. Oh siktir. Oha.
Get back!
Açın lan. Açın. Açın. Aç kapıyı. Lan insan var içeride şerefsiz. Abi, abi ne olur. Hayır yapma. Ne olur lan. Bu çocuğu sen şerefsiz. Ne yaptın lan? İnsanları öldürdün ya.
No, Dr. Rose. I want it alive.
Hayır Doktor Rose.
I like this one.
I like this one.
Send in the combat androids.
Ona ne yapacak? Numara mı verecek?
Mark it off the program.
Hadi canım. Mühürleme. Mühürlemek nasıl lan? Allah Allah. Siktir. Numara mı basacak buna? Dur bakayım. Siktir. Acıdı. Kesin acımıştır. Harbi numara bastı. 6 numara. Bu benim herhalde. Evet benim.
Number 6.
Aa başladım.
I remember this one.
Dur bakayım etrafa bakayım.
Mr.
Lan ne biçim bir odadayım ben.
Weyland thinks there might be something special about it.
Bırakın lan beni.
Let's see if he's right. Basic response is four.
Ne diyorsun lan şerefsiz. Arkadaşlar görüntüdeki aksaklık için gerçekten ama gerçekten çok üzgünüm.
Simply orient your head in the direction indicated.
Ne diyorsun? Al baktım.
See? Watch her track my hand.
See. Bir de buraya bakayım. Al. Al göt. Eline bakıyorsun.
Obedient. Very good. On to the next test.
Eline mi bakıyorsun? Saldır şuna lan. Oğlum seni hiç sevmedim var ya. Yemin ediyorum seni hiç sevmedim. Ama dur bakalım. Ah siktir. Aa bıraktı beni. Oo sikeceğim belanızı.
A xenobiological marvel.
Aa. Aa.
Excellent.
Aa.
What? These things can move on any surface.
Ağzımdan bir şey çıkarıyor mu? Mouse 3. Ha şey yukarı çıkıyorum. Turn on. He he. He. He.
Just as I predicted. Gracefully done, Six.
O ne lan öyle? <laughs> Minecraft'taki zombi gibi bir ses çıkardı.
You can jump too, can't you?
Space bar. Hasiktir. Aa böyle daha kolay bence.
Now, send in the first test subject.
Yeho.
Where are you taking me?
Aa adam mı getiriyor bana? Bir iki ses duydum. Harbi bir iki ses duydum. Adam getiriyor herhalde. Abi çok zor görüyorum ya. Sanki DayZ'de Blood'ınız hani iyice azalır önünüz bulanır ya. Aynı o şekil yani. Aa orada bir hareket var. Dur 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 dur.
I'm not going in there.
Oyunun sesi falan. Bir saniye arkadaşlar. Hemen oyunun options sounds. Evet. Şimdi hepsini 3 formatına hatta yok bir artırayım hepsini. Heh, böyle iyi. Tamam.
Resume game. Tamam.
You are participating in vital research, my friend.
Gönder. Bana kurban veriyorlar. Seni sikeceğim. Geç şuradan, geç geç. Aa, çıktım. Çıkabiliyor muyum? Ha siktir ya, çıkamıyorum. Peki iyi de burada tut. Ha tamam, burası açıkmış. Neredesin lan?
It almost seems to toy with its prey.
Göte bak göte. Seni sikeceğim. Rav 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 rav. Siktim adamı.
Yes. And
Yes.
match hostility.
O siktir, bacağı koptu lan.
Unclouded by remorse. Mr. Weyland may have been
Arkadaşlar adama parmak attım, gördünüz mü? <laughs> Ne diyor? Ya okuyamıyorum. Mouse 2. Ha siktir. Aa, kuyruğumla vurdum. Dur bir belirginleşemedi. Bir saniye dur bakalım. Dur bakalım. Şu lambayı kırabileceğim mi lan? Bir deneyeyim. Asiktir. Ne oldu lan?
This is interesting.
Aa, oldu mu?
A new strategy.
Ha, o zaman tamam. Lambaları parçalayacağım. Tabii. Half-Life'daki bir ses duydum sanki.
Amazing. It knows the darkness is its ally.
Amazing. Var mı başka?
I can barely see you, Six.
Karanlık. Zifiri karanlık.
If I didn't know you were there.
Aa, zifiri karanlık.
Bring me another test subject.
Korkuyorum anne. <laughs> Bu arada arkadaşlar ben şunu söylemek istiyorum.
As long as I get paid, right?
Alien vs Predator filmini izleyenleriniz vardır gerçi de.
Pretty dark in here.
Onda hiç insanı tutmamıştım.
Can I get a flashlight?
Merhaba abi. Ne yapıyorsun? Nereye kaçıyorsun Allah aşkına, dur. Nereye kaçıyorsun? Hop güm. Haha şimdi. <laughs> Oo, çok kötü geçirdim.
A structurally perfect organism, no question.
Aa, görüntü netleşti. A sacrificial problem.
Send in another test subject, armed.
Problem yok diyor. Ne diyor? Parçalayayım mı lan adamı?
This should be more of a challenge for you.
Parçalayayım adamı. Kuyruk sallarım böyle. Kuyruğumu saplarım. Dırın. Ne diyor? The stronger trail. Bir kaçış yolu bulacağım. Az siktir, yine gitti yazı. Dur bakalım.
What seems to be the problem?
Aa, health mi bu? Benim health'im.
What happened to the lights?
R'ye bas.
Caution, Six. A strong indicator of
Selamına.
Coolant's venting again.
intelligence. But how
Ha siktir beni. Al bunu. E'ye bas. E, tüh ya.
Mr.
Kafasını şey yapacaktım.
Weyland was right. Very good.
Neyse olsun. Very good. Hoşuna gitti değil mi?
That's enough for today, I think.
Şerefsiz. Önce health'imle adamı... Aa, bir şey oluyor. Oo, annem mi lan bu benim? <laughs> Benim yaratığımın annesi.
Pezo. Aha sinyal aldım. Dur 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 dur. Aa siktir. Aa çıktım. Dur şuradan. Şuradan mouse'un üçü. Bu arada arkadaşlar evet mouse'umun yine aynı mouse sorununu yaşıyorum. Hay sikeyim. Tövbe. Ha dur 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 dur. Lan girsene. Sikeceğim belanı. Amına kodumun yaratığı. Gir şuraya. Ha siktir nereye? Ha yan duvara çık. Lan gir içeri gir. Amını siktimin sağ. Tövbe yara. Dur bir saniye. Bir daha deneyeceğim. Arkadaşlar şu anda sinir krizi geçireceğim. Yemin. Ana anamı. Ya oğlum. Ha siktir. Dur. Dur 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 dur. Dur. Dur yapacağım bak. Yapacağım. Bak. Şöyle yapıyorum. Değil mi? Tamam. Nerede o giriş? Aa girdim. Ha tamam. Shift bar'la space bar yapıyorum.
Trying to escape. Hearing the call of the matriarch,
Şimdi burada çıkışım yok.
Gas.
Oo gaz mı veriyorlar? Hayır hayır uyutmayın beni lan uyutmayın. Şerefsizler ya. Oğlum bunlar çok şerefsiz ya. Pislik herifler. Checkpoints. Ha o zaman object ha tamam. O zaman bölümü tamamladım.
Impressive, Six.
Yine bağlandım.
Most impressive.
Impressive.
Escape is not an option for you, however.
İlginçsin diyor. Option however. Bakalım şimdi ne?
Please, don't try it again.
Please. Lütfen beni incitme diyor. What's happening? No, neler oluyor diyor.
Wayland's finally going to do it.
Aa Profesör Weyland. Evet. İlkteki video yok o. Asiktir. Dur dur dur. Kurtulacağım herhalde. Dur. Dur kesin kurtulacağım. Oo doktor belanı sikmeye geliyorum.
Excuse me.
Bak elektrik al. Oo siktim belanızı. Çıkar çıkar onu da çıkar. Onu da çıkar lan. Sen hadi gel şimdi. Gel ebeni sikeceğim seni. Kaçma amına kodumun ibnesi. Nereye gidiyorsun sen? He? What? Bak ana ölmedi lan. Lan nereye kaç? Bak. Of. Al bunu. Al. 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 Vur lan şeye vuracaksın. Neyse siktir. Aa siktir. Ha tamam. Arkadaşlar Onlive'de ha dur şurada bir şey var. Nerede? Şurada bir geçit gördüğüme eminim arkadaşlar. Dur biraz bir geri gideceğim. Hah bak şurada. Girdim. Evet. Şimdi Q'dan ne yapıyor? O siktir. Oo Q'dan hızlı. Aa bir şey var. Dur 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 dur.
Bu ne? E mi? Ha ki kanım, kanımmış lan o. Benim asitli kanım. O zaman şuradan iniyorum sanırım. İndim. Aa, bizim tayfayı kurtaracağım. Dur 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 dur. Nerede o bizim şey? E'ye bas, E'ye bas. Bas oraya. Çıkın lan. Çıkın acı. Çıkın. Heh. Yürüyün. Adamları sikeceğiz. Hadi. Vur ona. Aa! Asiktir. Al bunu da. Ya. Alien'ım lan ben. Lan oğlum, Alien'lara karşı içimde büyük bir sevgi oluşmaya başladı. Central Times Online güvenlik sorunu yaşıyoruz.
All facility staff, this is Dr.
Kankam, ne haber?
Groves.
Arkadaşlar bu bizim tayfamız, görüyorsunuz bak.
We have experienced a containment breach.
Tayfam siker.
Try to stay calm and follow procedures.
Akıllı olun. Yürüyün hadi.
I assure you, everything.
Yürüyün, adamları bul. Hasiktir. Oo, silahlı adam var. Bak şimdi ne yapıyorum. Hop. Hop. Yakala şunu. Şunu yakala. Az siktir, öldün mü lan? Oo, tamam. Restart checkpoint diyorum. Tamam. Bizim tayfayı kurtardık. Security geldi. Amına koyayım. Sizin neyinize lan bizi öldürmek? Al. Sola dön, sola dön. Tamam. Peki bir şey soracağım. Şurada bir şey vardı. Nerede o? Vardı. Hah, şu. Bu ne işe yarıyor işte?
All facility staff, this is Dr. Groves. We have experienced a containment breach.
Bir şey mi kazandım?
Try to stay calm and follow procedures.
Şimdi ne yapıyoruz?
I assure you, everything.
Arkadaşlar mouse'da sorun yaşadığım için iyi oynayamayabilirim. Oynayamam diyorum ya. Al şuna da vurayım. Vursana lan. Ha. Oh, oh, oh. Gel buraya gel. Sikeyim belanı. Orospu çocuğu. Tövbe. Dur geri in. Geri in. Asiktir. Ne oluyor bana? Neredeyim lan? Hayır in aşağı in balım. Ha. Gel gidiyoruz. Burada var mı adam? Peki benim görev konsolum ne? Ha yok, biz buradan çıktık zaten. Tamam şimdi okey. Şimdi nereden de? Ha şuradan. Yürüyün canlarım. Nereye? Ya sikeceğim. Yok bu sefer yapacağız arkadaşlar. Tamam. Söz veriyorum bu sefer yapacağız. Lan yarım saatimizde olması iyi ya. Nerede security? Security nerede security? Arkadaşlar görüntümdeki kötü Dal dal. Ben seni korurum.
Emergency lockdown initiated.
Tamam. İyi gidiyorsun dostum.
Pressure door sealing.
Dalın siz oraya.
Sentry turrets online.
Dalın. Ben burada bekleyeceğim sizi. Dalın lan şerefsizler.
All facility staff, this is Dr.
Heh. Oğlum.
Groves.
Ya bunlar çok karizmatik ya.
We have experienced a containment breach. Try to stay calm and follow procedures.
O siktir. Oha. Öldürün onu. Öldürün lan. Öldürün.
Everyone.
Her şeyi de ben mi yapayım be abisi? Ha? Her şeyi de ben mi yapayım? Sıra geldi buraya. Yürüyün bakayım. Niye durdun lan? Yürü yürü yürü. Asiktir. Öldü lan bizimki. Ha. Yeah. Asiktir. Oha. Kaç. Oha.
Mayday.
Oh, son anda kurtuldum.
BG-386. Friends Postmated broadcasting.
Yemin ediyorum. Gel gel buraya gel. Hı.
This is Administrator Katya of the Weyland-Yutani Research Lab.
Ha, yeri tarıyorsun. O zaman ben de şöyle geçerim seni. Haha yara.
We have a Class 4 xenomorph infestation. Repeat, xenomorph infestation. This is BG-386 requesting immediate military intervention.
Nerede bu piçler?
Personnel follow laboratory evacuation procedures.
Al al. Oo arkadaşlar. Sözümde ya söz verdim mi tutuyorum ya. Şuraya çıkacağız. Nasıl çıkacağız? Şöyle. Aslanım benim ya. Benim aslan alien'ım benim. Hay sikeyim. Önce şunu ya da siktir et. Girdim. Yardır buradan balım.
Ventilation sensors detect potential xenomorph activity.
Dur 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 dur. Tamam biliyorum. E ile arkasına geçip bas E'ye. Oo. Of. Dehşet. Şimdi görev şeyim nerede? Hemen bakın arkadaşlar, annemizi kurtaracağız. Bu ne? Ha, buna basıyorum. Dur bir saniye. Bekle bir. E'ye bas. Ebenizi siktim sizin oğlum. Yemin ediyorum. Ebenizi kapan. Ha, yukarı mı çıkacağım?
Six has entered the Matriarch's holding facility.
He he.
Get me security.
O siktir. İki tane şerefsiz var. Ay, görüntüm de tam gidecek zamanı buldu. Gelme lan.
Fucking way.
Arkadaşlar şu anda acayip tırsıyorum. Ne tırsacağım lan, gel buraya.
Nice try.
Gel buraya gel. Sen de gel. E'ye bas. Tüh ya. Kafasını uçuramadım. Neyse. Nerede bizim görev şeyim? Yukarıda mı daha? Buradan bir çıkışım var mı? Yok. Ha yok yok, burasıymış. Bas canım. Oh. Ne oluyor? Bir şey oluyor. Aha. Bir şey oluyor. Dur, anne kurtuluyor. Hadi hadi kurtul, ne olur kurtul ya. Yalvarırım kurtul ya. <laughs> Oo. Sikiyoruz. Çık ha, hamile değilsin artık. Yürü. Oh siktir, kraliçeye bak lan. Haha. Arkadaşlar yengeyi kurtar, yenge diyorum lan. Kraliçeyi kurtardık. Gelin gelin, sikeceğim sizi ben. Al siktir. Dur yakala. Hadi E'ye basamıyor muyum? Diğer piç nerede? Oh. Bas şuna bas. Kurtar anneyi. Oh. Arkadaşlar masum kötü olmasına rağmen iyi oynuyor. Oo iyi, daha 10 dakikamız varmış. Tamam. Ama sanırım bu bölümden sonra ben burayı bitireceğim arkadaşlar. Zaten bir bölüm oynayabiliyorsunuz. Diğer bölümü oynasam <laughs> sonunu merak edeceksiniz. O da kötü olacak. İstediğini ama oyunun orijinalini alacağım zaten. Ailemin yanına gittikten sonra. O zaman size full seri yapabilirim belki. Orijinalini almaya uğraşacağım çünkü indirimde olduğunu duymuştum Alien vs Predator'ın. Evet arkadaşlar, Alien vs Predator'da söz verdiğim gibi önce Predator oldum. Sonra Predator oldum. Predator belamı sikti. Yemin ediyorum sinir krizleri geçirdim oynarken. Her tarafa yumruk atmama sebep oldu. <laughs> Ama Alien'da çok şükür fazla bir sorun yaşamadım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sevgiler, saygılar. Bu da son bir kez bir ricam var. Lütfen izledikten sonra subscribe yapmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.